Dursunbey ve İstanbul'daki yatırımlarıyla bilinen ve kurduğu vakıfla da birçok yararlı hizmetlerde bulunan Dursunbeyli iş adamı Mehmet İlker, bütün çalışanlarını memleketinde 2 gün boyunca ağırladı.
Sağ olun. Çiçek göndermişsin değil mi? Evet. Evet. Tamam tamam, sağ ol.
İstanbul'un yoğun iş ortamından bunalan çalışanlarıyla diğer şehirlerdeki temsilcilerini de memleketi Dursunbey'de misafir eden Mehmet İlker, bu etkinlikteki amacını Balıkesir Haber TV'ye anlattı.
Bugün bir İlkerlerin piknik gibi bir düşünce içerisine girdik. Sayın kızım benim bu Kerem Bey, Gökay Bey, kızlarım Arzu Hanım, Leyla Hanım ve Sarı Kız burada. Bunlar bu işi yaptılar. Allah razı olsun hepinizden. Geldiniz. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Herkes buradan birer dönüm yer istiyor. Onlara birer dönüm yer vereceğiz herhalde. <laughs> Ve de herkes böyle Dursunbey'i çok sevdi. Güzel bir yer, tabiat, ortam.
Haydi.
Şunlarda yok mu?
Yok onlarda. Hadi Ahmet.
Hayrettin nerede Hayrettin?
Hayrettin abi.
Şimdi bak şu.
Ali.
Tamam.
Çalışanların aileleriyle birlikte geldikleri ve Dursunbey'in harika ortamında 2 gün geçirdikleri etkinlikte çocuklar da gönüllerince eğlendi.
Git tamam tut elini.
Dursunbeyli iş adamı Mehmet İlker'in çiftliğinde hep birlikte yapılan piknik ve ziyafette ikinci günü geçiren misafirler de böylesi bir gezi için amca diye hitap ettikleri patronlarına teşekkür ettiler.
Evet, bugün güzel bir etkinlikte buluştuk şirket çalışanları olarak. Daha devamında inşallah önümüzdeki yıllarda yapacağız değil mi Mehmet amca? 6 ayda bir. Dursunbey'e geleceğiz İstanbul'dan. Bütün şirket çalışanları olarak ailecek. Güzel bir etkinliği her sene yapmayı düşünüyoruz inşallah.
Ben Ankara şubesine yeni katıldım. Mehmet İlker'le yeni tanışıyorum.
Aralarına katıldığım için çok mutluyum. Buraya geldik, bu güzel ortamı gördük. Mehmet Bey'in ikramları, düzenlediği bu etkinliği de çok beğendik. Devamını diliyoruz. İnşallah güzel işler başaracağız hep birlikte. Dursunbey'i de çok güzel buldum. Doğası çok güzel, yeşilliği çok güzel, meyveleri çok lezzetli. Çok güzeldi her şey. Teşekkür ederiz.
Mehmet Bey'in düzenlemiş olduğu etkinlikten ötürü çok teşekkür ederiz. Meyvesinden sebzesine kadar her şey 10 numara, doğalından en güzeli.
İlkerler ailesinde olarak buraya geldik. Çok mutluyuz. Mehmet Bey'in yatırımlarını gezdik burada. İstasyonu gezdik. Et entegre istasyonunu gezdik. Görüyorum ki çok fazla yatırım yapmış buraya. Kalkındırmış resmen Dursunbey'i. Çok mutluyum bu ailede olmaktan. Teşekkür ederim.
Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet İlker amcamız. Çok çok teşekkür ederiz. Hepimizi buraya kadar topladı, getirdi. Tüm ayarlamaları, tüm planlamaları da kendisi yaptı. Yemesinden, içmesine, gezmesine, götürmesine, getirmesine kadar tüm planlamalar da kendisinden. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şirketimizin kesesi daim olsun, bereketli olsun inşallah. Hepimiz çok mutluyuz. Arkadaşlarımız da hala eğlenmeye devam ediyorlar. Dün akşam da müzikli, sesli, gerek eğlenceli, gerek oynamalı şekilde devam ettik. Çok güzel, çok zevk alarak yaşadık anımızı, dakikalarımızı. Çok teşekkür ederiz.
Mehmet amcanın yaptığı ilgiden dolayı, gösterdiği ilgiden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyeyim. Allah devamını artırsın diyorum.
İsmim Cihan. İlkerler Balatlı Grup'ta 2 yıldır satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Misyonumuz yurt dışından kaliteli ürünleri, en kaliteli ürünleri en uygun fiyata getirerek iç piyasada satışını sağlamaktır. Vizyonumuz da kaliteli ürünü her türlü yedek parça ve servis imkanını sağlayarak ürünün arkasında durarak tüm Türkiye'ye satışını gerçekleştirmekteyiz. Dursun Bey'i çok beğendim. Mehmet İlker Bey'e de misafirperverliği için çok teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Kıvanç. İlkerler Balatlı Grup Anonim Şirketi'nde ithalat ihracat elemanıyım. Çin'den 100'e yakın tedarikçimiz vardır. Bu tedarikçilerle uzun vadeli ilişkilerimiz devam etmektedir. İhracat tarafımız da vardır. Son aylarda Ukrayna'da savaş olmasına rağmen Ukrayna'ya ihracat da yapmaktayız. Üretime de başladık. Ürettiğimiz ürünleri de ihracata yönlendireceğiz. Teşekkür ediyorum. Güzel bir iki gün geçirdik burada Balıkesir Dursunbey'de. Balıkesir Haber kanalına da teşekkür ediyorum.
Balıkesir gerçekten çok güzel. Biz buraları çok beğendik. Hatta Mehmet Bey'den şu an ben buralardan hani yer alabilir miyiz diye <laughs> düşünceye daldım. <laughs> Mümkünatı varsa buralardan da almaya niyetliyiz. Açıkçası anne ve babamı getirmeyi de düşünüyorum yani. Ve iki gündür de 2 gün çok güzel eğlendik. Mehmet Bey çok güzel ağırladı. Patronumdur diye demiyorum ama gerçekten çok güzel ağırladı bizi. Çok sağ olsun. Havası suyu çok güzel buranın.
Kısmet olursa inşallah seneye tekrardan bir daha geliriz. Bir daha buluşuruz buralarda.
Ben şirketimizin kurumsal pazarlama müdürlerinden Mustafa Şahan. Mehmet amcanın bu organizasyonu düzenlemesinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederiz. Birbirimizi böyle aileleri bir kaynaştırdı. Dursun Bey'i bize tanıttı. Bu nazik davetinden dolayı ona çok teşekkür ederiz.
Şirket çalışanı değilim ama misafir olarak geldim. Dursunbey'e ilk defa geldim. Balıkesir'i biliyordum. Lakin 2 gündür gezdiğimde doğası, havası, insanı, esnafını çok sıcak buldum. Mehmet amcamıza gelince Mustafa Bey sürekli bahsederdi ama bizzat görüp tanıyınca ilgisi, alakası, misafirperverliği, birkaç esnafla görüştüğümde de yine aynı şekilde çok güzel yorumlar aldık. Dursun Bey bir daha gelir miyiz? Evet, geliriz.
Mehmet İlker Bey'in yanında çalışan Veysel Aydın'ın eşiyim. Buraya bizi davet ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yer Balıkesir. Her şeye değerdi burayı görmek bizler için. Çok beğendik. Mehmet İlker Bey'in de her şey için çok çok teşekkür ediyoruz ona. Sizlere de çok teşekkür ederiz.